Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Bu dersimizde Fix Component ile Fix Together komutlarını göreceğiz. Bakalım arasındaki fark neymiş? Sonuçta ikisi de fix hocam, yani ikisi de sabitleme değil mi diyebilirsiniz. Değil arkadaşlar. Şimdi ne olduğunu size göstereceğim. Öncelikle şu parçayı şöyle bir çekelim. Hatta döndürelim bunu. Hem komutu da hatırlamış olalım. Sonra diyorum ki bir de burada döndür. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim montajımızda her zaman ana bir parça vardır. Ve diğer parçaları, yardımcı elemanları o ana parça etrafında toplayarak montaj yaparız arkadaşlar. Bunun için ana eleman parçası her zaman fixlenir. Çünkü onun oynamaması gerekiyordur. Her zaman sabit durması gerekiyordur. Şimdi fix component komutu sadece fixleme işlemi yapar. Ben bunu istediğim kadar oynatayım. Mesela bakın. Burada oynatabilirim. Hatta Y'de de götüreyim. Geleyim Z'de de götüreyim. Fark etmez. Update dediğim zaman daima eski yerine geri döner arkadaşlar. Bunun merkez noktası hiçbir zaman değişmez. <clears throat> Şimdi arkadaşlar fix together ne peki? Fix together dediğimde benden iki tane parça istiyor. Tabii bu en az iki tane parça. İstersen buna 10 tane parça da ekleyebiliriz. Misal ekleyelim. Hemen bir tane daha çağıralım parçamızı. Hatta bu sefer şunu çağıralım. Automatic rename dediğim, onayladım. Hatta bir tane daha çağıralım. Yine bu olsun. Şimdi arkadaşlar şunun bir yerini değiştirelim. Evet, bizim parçalarımızın montajı bu şekilde düşünelim. Şimdi Fix Together dediğimde bakın arkadaşlar parçaları seçiyorum. Hatta bir tanesini seçmeyin. Şimdi bunu onayladığımda geldim manipulation komutunda yön vereceğim mesela. Bunları hareket ettireceğim diyelim. Tabii bu fix demeyi kaldıralım artık. Bununla bir işimiz kalmadı. Tekrardan yapıyorum. Gerçi evet, benim komutum şu anda aktif hala. Daha doğrusu verdiğim özellik hala aktif. Manipülasyon kısmında arkadaşlar diyorum ki bunu Y'de ilerlet. Bunu X'te ilerlet. Bakın arkadaşlar ne oldu? Her biri tek tek hareket ediyor. Hocam biz bunu fix together yaptık. Bu birbirine bağlılık değil mi? Yani birbirine sabitlemiyor mu diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, birbirine sabitliyor.
Peki nasıl kullanacağız? Tekrardan manipulation diyorum. Bu sefer arkadaşlar gelip şu with olan kısmı işaretliyorum. Yani constraint'leri aktif et diyorum arkadaşlar. Bakın. Y'de mi hareket ettireceğim? Ne oldu? Bu üçünü fix together yapmıştık. Birleştirmiştik. Y yönünde hareket ettirdik. X yönünde mi hareket ettireceksiniz? Üçü de birlikte hareket eder. Z yönünde mi hareket ettireceksiniz? Üçü de birlikte hareket eder. Bir de döndürmeye çalışalım. Hangi yönde? Bu çizginin yönünde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Üçü de birlikte hareket etti. Bunu onayladım. Şimdi geldim. Bir daha Fix Together diyorum. Bakın zaten bu Fix Together'ım var diyor. Bir de geldim bu parçamı da seçtim ve onayladım. Aslında arkadaşlar buna çift tıklayıp bunu da ekleyebilirdiniz. Çok da sıkıntı değil. Ben size ikinci Fix Together olduğunda ne olur diye onu göstermek isterim. Bunların bir tanesini seçmeniz yeterli. Çünkü bunlar zaten 1, 2 ve 3 parça birbiri arasında zaten fixlenmiş şekilde arkadaşlar. O yüzden bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Şimdi tekrarlayalım. X'te hareket ettirelim. Artık 4'ü de hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu dersimizde Fix Component ve Fix Together komutlarını gördük. Aklınıza takılan soru olursa tekrarlayayım mail adresimi: gokhanistipli@gmail.com'a sorularınızı yazabilirsiniz. Benden özellikle çizmemi istediğiniz herhangi bir resim varsa onu mail adresimden de paylaşırsanız ben size buradan çizimini yapar, videosunu çekip arkadaşlar sizlere bunu sistemin yüklenmesini sağlarım. Evet arkadaşlar, bu derslik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.